Özdeş iki çubuk mıknatıs aynı düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yerin manyetik etkisi önemsiz kabul edilirse O noktasına yerleştirilen bir pusulanın ibresi aşağıdakilerden hangisindeki gibi dengede kalabilir? Manyetik alan yönünü göstereceğiz. Ona göre davranacağız. Bakın buradaki manyetik alan yönü nereye doğru? S'ye doğru. Buradaki manyetik alan yönü nereye doğru? Bakın bu şekilde. O zaman buradaki bileşke manyetik alanın yönü bu şekilde olmak zorunda. Yani buraya koymuş olduğumuz pusulamızın N kutbu bura olacak, S kutbu bura olacak ve çizerken de şöyle çizebilirim. Bakın şöyle bir mıknatıs çizelim. Bu şekilde çizebilirim ve mavi olan S olduğu için, kırmızı olan N olduğu için burası kırmızı olacak ve burası da mavi olacak. Buna göre cevabımız C seçeneğidir.